Abicim sen bizim gönüllerin şampiyonusun.
Hiç yok.
Sesim kısıldı, konuşamıyorum abi, yemin ederim.
Hiç üzgün değilim. Herkesin gönlü rahat olsun. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım.
Aynen öyle.
Arkamdaki desteğin de farkındayım. Hiçbir sıkıntı yok. Mücadeleye devam.
Aynen öyle.
Gel bir tane de benle çek bitirelim.
Görüşürüz.
Kardeşim benim. Ne diyorsun? Söyle sen de son duyguyu.
Aa, önemli olan mücadeleydi. Önemli olan o desteği hissetmekti. Ben sonuna kadar hissettim. Hiçbir sıkıntı yok. Gönlüm çok rahat.
Adamsın. Yolun açık olsun.
Ben şey...
İnşallah oğlum. Allah nazarlardan esirgesin. Çok sabırlı çocuksun. Allah seni başa...
Neler neler.
Kedi on altı yaşındaymış oğlum.
Ne?
Kedi on altı yaşında.
Seni soruyorlardı, iyi olduğunu söylüyorum. İyi olduğunu söylüyorum herkese.
Bas bas.
Koydum omzuma yüklerimi. Yağmur arttırdı şiddet.
Abi, Barış Bey. Ne oldu yine?
Kelak ya.
<laughs>
Kelak ya va va va.